Evet, geçen ay 37 yaşına giren Hadise güzellik sırlarını açıkladı. Burada bir madde var ki hepimiz oraya takılı kaldık. Ne diyor? Her gün 8-10 kilometre arası yürüyorum. Dans, yoga ve pilates yapıyorum. Sabaha bir adet hurma ile başlıyorum. Senin gibi Müge o da.
Evet, hurmacıyım.
Gün içinde badem, fındık, ceviz, muz yiyorum. Ayda bir ödem masajı yaptırıyorum. Ve burada nerede kaldık? Son maddede.
10 günde.
Saçlarımı yıpranmaması için 10 günde bir yıkıyorum. Nasıl 10 günde bir yıkıyorsun?
Yani ayda 3 kere.
Saçı ne kadar çok yıkarsan o kadar yağlanıyor.
Ama bir 3 gün 4 gün tamam da.
Çok enteresan. Ben bir insan tanıdım, saçını hayatında yıkamamış. Kuru şampuan öyle bir şey kullanıyor. Saçlar dizine kadar yabancı Litvanyalı bir kız arkadaşımızdı.
Evet. Nasıldı saçı?
Bir gram böyle bir yağlanma, bir koku hiçbir şey yoktu. Çok enteresan. Ben şoka girdim. Saçını hayatında yıkamamış ya.
O saçı şöyle al, patates kızart.
Hiç saç yıkamamış.
O saçtan çıkan
Sinek,
Gerçekten söylüyorum. Ben
yağıyla.
sinek, böcek falan gelmiyor mu?
bunu gördüm yani.
Ay.
Vallahi ne kadar yıkarsan o kadar çok şey. Bazen beslenmesi için söylüyorlar. Ya Hadise'nin saçı kokmaz yani herhalde.
Ama
Tabii de.
Yağlanıp.
nasıl ya? Bir şekilde kokuyor o saç. O yağın böyle kendine özgü bir kokusu var.
Ama tamam.
Bir rahatsız ediyor insana.
Ama çok yıkıyorsan, çok takıntılıysan belki.
Daha da yağlanır. Bir de bazı insanların saçı kuru. Hani 5.
Ha, olabilir.
6. güne kadar idare eden var da 10 güne çıkanı denk gelmemiş.
İdare edebilir yani. 10 gün biraz fazla olmuş.
Safiye Soyman
Haftada bir deseydi orayı bir Safiye bir hafta aynı makyajla yatıyor biliyorsun.
bir saç yaptırıyor, bir makyaj yaptırıyor.
Bir hafta.
Bir hafta 10 gün, 4 tane konser geziyor.
Evet böyle yatıyor Safiye. Aynen.
Öyle yatıp kalkıyor. Tülin Şahin az yıkardı saçlarını. Bir onu hatırlıyorum.
Ben ama 10 günü bilmiyorum. Hiçbir ünlü de duymadım.
10 günde zirve yapmış. Ama
Ama hep şampuanla devamlı yıkamak çok iyi bir şey değil.
Sen peki kaç günde bir yıkıyorsun?
3 falan gibi.
Ben de 3 günde bir.
ben 2 günde bir yağlanıyorum.
Ama zaten denize girdiğim için benim her gün oluyor yani.
Tabii. Şimdi ama Hadise ne yaptı? Bu saçlarımı yıpranmaması için 10 günde bir yıkıyorum lafının hemen üstüne geldi. Bir hamamda foşur foşur yıkama görüntüleri.
Of ne güzel, köpüklü köpüklü.
Acaba insanlar yazdılar mı ona DM'den, değil mi?
Olabilir, olabilir.
Oradan bir de şampuan reklamı gelir.
Gelir bir saç reklamı.
Yetiyor. 10 günde bir kullanın yeter. Az tüketeceksiniz diye bak gör.
Olabilir.
<laughs>
Kesinlikle.
Olabilir.
Peki
Saçlardan kelleye mi geçiyorsun?
saçlardan kelliye geçiyoruz. Nurgül Yeşilçay'la Alper Kul filmlerinin tanıtımı için yapılan röportajda laf geliyor geliyor. Tabii Alper Kul'da saç olmadığı için onun kelliğine Alper Kul'un ilginç bir cevabı var konuyla ilgili.
Hürriyet'ten Ferit Ömeroğlu'nun konuğu oldu. Alper Kul, kel olmanın avantajlı olduğunu söyledi.
Kel olmanın avantajı. Kafana ne koyarsan <laughs> değiştiriyorsun gerçekten. Güldür Güldür'de de bu peruğu taktım mı başka bir şey oluyor, onu taktım mı başka bir şey oluyor. İnsanlar şu hale alıştığı için herhalde öyle bir avantaj var.
Arkadaşımız saçlı olduğunuzu iddia ediyordu bana sabah. Yani öyle inanıyor, öyle biliyordu sizin.
Doğduğumda keldim. Sonra bir miktar saç oldu belli bir süre. Sonrasında komple gitti. Askerde gitti. Askere saçlı gittim, saçsız geldim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şu saç ektirme şeyleri çok meşhur ya.
Meşhur.
Böyle toplu toplu yürüyorlar.
Evet, ona da gittim.
Hiç denedin mi?
Gittim.
Aa.
Bir tane saç ekim merkezine gittim, en bilineni, ismi vermeyeyim.
Tavsiye etmiyorsunuz.
Yo ederim de adam kabul edemedi beni. Baktı dedi ki Alper Bey dedi, kamera burası. Alper Bey dedi şuradan alıp buraya dedi ekeceğiz <laughs> dedi.
E tamam.
Burayı alırsak dedi burada saç kalmaz. Bart Simpson gibi olursunuz dedi. Buralar komple kel olur. Yani kelliğin yeri değişir dedi.
Bence doğru bir şey mi söylüyor?
Doğru bir şey söyledin. Hayır, sen doğru bir şey söyledin. Kellik yakışıyor. Saçlı olursa bambaşka biri olur diye.
Aynen, çünkü o oyunculukta takıyor şeyler falan, takma saçlar hiç yok böyle çok, evet böyle gayet yakışıyor.
Hemen değişiyor.
Yani çocuğa yakışıyor bence Alper'e. Yalnız buradan saçı alıp da orada saç kalmıyor, trollüyor mu şey, orada başka bir şey muhabbet dönüyor.
Katılıyorum, ben de yakıştırıyorum.
Bir saç ekim merkezine gidiyor ve diyorlar ki bu enseden alıp hani çok az saçı kalmış, gitmek üzereymiş. Yukarıya verirsek bu sefer olmaz falan diyorlar ve kabul etmiyor saç ekim merkezi Alper Kul'u.
Allah Allah, şimdi herkese saç ekiyorlar yani.
Evet. <laughs> Ama böyle daha havalı oluyor, daha şey duruyor, iyi duruyor yani.
Şuradan alıyorlar olan saçlardan, olmayan taraflara ekiyorlar.
Zaten
Şuralara.
Evet.
Nişantaşı özellikle o şeylerle dolu.
Oo.
Tabii canım.
Sargılı erkeklerle dolu.
Benim bildiğim sizin bilmediğiniz o kadar ektiren var ki.
Aynen öyle.
Ciddi misin?
<laughs> Tabii canım.
En son bir Oktay Kaynarca biliyoruz biz.
Var ya. Ha, biliyor musunuz o?
Oktay Kaynar.
<laughs>
Kaşlarına da mı bir şey yaptırdı o?
Sen bileceksin Seray, biz bilmeyeceğiz.
Bilmiyorum, bunun haberim yok. Ben Oktay'la ilgili konuşmam. Ondan sonra benim canımı okuyor. Yok.
Yok, kendi de saklamıyor.
Çünkü bana da bir şey söylemez.
Kendi de saklamıyor zaten.
Ha, saklamıyor mu?
Saklamıyor değil mi arkadaşlar?
Sana söylemez çünkü
Öyle hatırlıyorum.
Söylemiyor, yakalıyor.
tutamayacağını bilir. <laughs>
Aa bak, Oktay'ın da röportajı varmış, saklamıyormuş. Şimdi değil. Ha tamam, sonra.
Ben sana komik bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Oktay benim çenemden en çekenlerden birisidir. Bu evlendi ya.
Evet.
Evet.
Düğüne gidiyorum. Ay çok mutluyum dedim. Falan olacağım, tamam mı? Ama ben bunu hani evlenince insanın çocuğu olur falan filan, hani bu yaştan sonra bir ortada olay yok deyince manşetlerde <laughs> Oktay Kaynarca'nın karısı hamile diye manşet oldu.
Tabii.
Oktay diyor ki senin çenenin ben <laughs> başlayayım. Var ya nasıl kızdı bana. Ya dedim ne var bunda, kötü bir şey değil mi ki yani? İyi niyet ve temennilerim buydu ama tabii haber, yakın arkadaş olunca da hamile haberleri çıktı.
Zaten kısa bir süre sonra da boşanma haberi geldi.
Ama öyle bir şey yoktu, hamile değildi kız yani. Normal evlenmişti. Böyle bir durumum var yani. O yüzden hiç yorum yapmıyorum. Bak Oktay'la ilgili.
Maşallahım var ya senin. <laughs> Seray. Seray, çok güzel bir soru gelmiş. Seray, seni görünce detone şarkıcılık maceran aklıma geliyor. Geçenlerde Yeliz Yeşilmen olayı gündeme geldi. Yeliz, Hülya Avşar'ın da sesi iyi değil ama şov önemli gibi bir şeyler söyledi. Senin bu konuda fikrini merak ediyorum.
Benim fikrim şu, o dönem ben kulaklıkla olan kendi sesimi duymadığım bir şeydi ve stüdyo ortamında yüksek volümde hani Walkman'le eskiden var ya şarkı söyler
Evet.
Evet, evet.
gibi orada bir düşmanlığa maruz kalmıştım. Yapım çünkü çıkaran yapım şirketiyle diğer şu an öbür şirket arasında kim vurduya gitmiştim. Bir de magazin sitesi de vardı işin içinde. Sonra özür dilediler gerçi.
Ama yani benim için bir konu değil. Zaten şarkıcı olmayı düşünmedim. O dönem Meltem Cumbul'da falan yapıyor yani bir single
Yapıyordu.
Evet.
sahneye çıktığında işte bir şarkıyla aç falan filan.
Evet.
Beni fazla ciddiye aldılar. Ben kendimi o kadar ciddiye almadım. Çok da üzüldüm. Hani başarısız.
Çok üzüldün ama o dönemde.
Çok üzüldüm. Ürtiker geçirdim.
Aynen.
Doktor tedavileri oldu falan. Çünkü o kadar saldırıyı hak etmiyordum.
Niye bu kadar üzüldün Seray?
Ne kadar güzel saldırıldı işte. Bak saldırının en büyüğü.
Evet.
Hastalandım yani.
Hastalandın, evet.
Ne bileyim çünkü herhalde çok... Bence bir başarısızlık öyle baktığında. Çünkü ona izin vermemem lazım. Stüdyonun içinden çekilmeyip karşıdan çekilmesi lazım. Normalde şey sound'u çıkacaktı. Benim hatamdı. İçinde çalıştığım insanların enerjisi bilmem ne, demek ki o işin olmaması gerekiyormuş.
Hı.
Yani her şeyde bir hayır vardır diyorum.
Evet.
Ben o işte çok barışım ama şu an iddialı iddialı. Dur esas o değil, bir oyuncu var. Kim? Merve.
Merve Boluğur.
Merve Boluğur.
Aa.
Lütfen. Bak buna laf ederim. Ben hiçbir şeyim onun yanında.
Aynen öyle.
<laughs> Ben sana söyleyeyim mi? Benim hiç değilse kulaklık bilmem ne. Bu duya duya yapıyor yani Merve.
Ve dayanabilir misin diyor.
Yazık bu kız niye onları yapıyor? Ben üzülüyorum. Bu kızın oyunculuğu var dedi.
Merve'yi ilk dinlediğinde aklına ne geldi? Kendinin o dönemki hali mi geldi?
Hayır bir de şimdi ekstra da bir görüş sizler de gördüm yani. Sizin magazin
Biz de evet.
Evet.
sayfanızda görmüştüm. Böyle bir elbise, hatta iddialı yeşil falan bir elbise kalmış aklımda.
İş hayatı çalkantılı, iş hayatı sessiz ve
Var gibi bir yerde dolaşıyor.
Yıldız Tilbe'nin sahnesi.
Hani şu şekilde böyle dans etmeye çalışıyor falan.
Evet.
Hadi eller eller diyor. Kimse yok, herkes bakıyor buna böyle bir.
Evet. <laughs> Millet şok.
Aa
Bir mekanda sahne aldı.
Bir mekanda.
şarkıda bir el havası yok yani. Bir de değişik bir soundlu bir şey.
Kendi o zamanki haline şükret o zaman.
Yazık ya. Benimki en azından profesyonel yapılmış bir albüm, para harcanmış bir iş, ekip sağlam falan filandı yani.
Evet. Evet.
Benim başıma gelen düşmanlıktı.
Evet.
Yani Allah'a da havale ettim. Onlar onu yaşayacaklarını hakikaten Allah bu dünyada görüyorsun cenneti
Yaşadılar mı?
Ha.
cehennemi, ben onu gör tabii. İsimler çok net. Hem de hemen kısa bir süre sonra ama ben çok üzüldüm.
Çok mu üzüldün o dönem?
Çok hastalandı.
Hayatım ürtiker geçirdim.
Evet, hastalandı.
Kırbaçlanmış gibi her yerim şişiyordu. Böyle bak şöyle tutuna kaşınma krizine giriyorum ve böyle vücudum kırbaçlanmış gibi oluyordum.
Kabardı. Çok iyi hatırlıyorum.